Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde makine öğrenimi ders kapsamında chatbot uygulamasını, yani arkadaşlar sohbet botu uygulamasını birlikte yapacağız. Sohbet botu uygulamasının mantığı, seçtiğimiz bir konuyla ilgili bir karakterimiz olacak ve bu karaktere sorular yönelteceğiz. Soruların cevaplarını da belirli kalıplarda bize verecek. Yani bizim sorduğumuz soruyu anlayacak ve onunla ilgili hazırlamış olduğumuz cevabı bize söyleyecek. Bu arkadaşlar metinlerle ilgili bir çalışma. Biz de Scratch uygulamasını kullanarak metinler üzerinde çalışacağız. Şimdi projelere gidiyoruz ve projemizi oluşturuyoruz. Buradan yeni bir proje ekle diyerek proje bilgilerimizi gireceğiz. Ne dedik? Sohbet botu uygulaması yapacağız. Bu şekilde yazıyoruz. Arada boşluk bırakmayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazen boşluk bıraktığınızda kabul etmeyebiliyor. Boşluk yerine alt tire de yapabilirsiniz. Bu şekilde hem Türkçe karakter kullanmıyoruz hem de boşluk bırakmamaya gayret ediyoruz. Tanıma bölümüne geldiğimizde ise burada neyle çalışacaksak onu seçiyoruz. Metin ile çalışacağız dedik. O yüzden metinleri seçiyorum ve oluşturmak diyerek projemi oluşturuyorum. Artık ismine tıklayarak ne yapabilirim? Bilgiler kısmına gelebilirim. Burada train diyerek içerisine etiketleri ekleyeceğiz. Yani sormak istediğimiz konuların başlıklarını ekleyeceğiz arkadaşlar. Yeni etiket diyorum. Bizim bu uygulamadaki konumuz baykuşlar üzerine olacak. Yani biz de baykuşların ne yediği, nerede yaşadığı, ömürleri, türleri ve boyutları hakkında ne yapacağız arkadaşlar? Bilgiler edineceğiz. Burada daha önceden yaptığım için buraya çıkıyor. Yemek diyorum arkadaşlar. Ekle diyorum. Birinci kategorim yemek üzerine olacak. Yani baykuşlar ne yer, neyle beslenir gibi sorularımızı bu kategori içine, bu etiket içerisine ekleyeceğiz. Yeni etiket diyorum. İkincisini ekliyorum. Yaşam alanı diyorum. Yine Türkçe karakter ve aradaki boşluğa dikkat ediyoruz. Üçüncüsünü ekliyorum arkadaşlar. Ömür olacak. Yani ömrü ne kadardır? Onunla ilgili bilgiler ekleyebiliriz. Türleri diyorum. En sonunda da bir tane daha kaldı. O da boyutları. 5 konu üzerinde biz konuşan bir sohbet botu yapacağız. Buraya şimdi örneğin yemekle ilgili veya türlerle ilgili soracağımız sorulara benzer ne yapıyoruz? Bazı örnekler veriyoruz. Daha sonra makine bunları öğrendikten sonra bunlara benzer örneklerle de cevaplarımızı veriyor. Örnek ekle diyerek yemekten başlıyoruz. Yemek için arkadaşlar birkaç tane örnek ekleyebiliriz. Yani toplamda hepsine 6'şer tane örnek ekleyebilirim. Şimdi ilk örneğimizden başlıyoruz. Yemekle ilgili olduğu için arkadaşlar buraya bütün sorularımız yemek kategorisinde olacak. Örneğin baykuşlar ne yer diyerek başlayabiliriz. Birinci sorumuz bu. Örnek ekliyorum. İkinci soruma geçiyorum. Yine baykuşlar nelerle beslenir diyebiliriz. İkinci örneğimizi ekliyoruz. Üçüncüsünü ekleyelim. Örnek ekle diyorum. Baykuşlar ne yemeği sever diyebilirim.
Ekliyoruz arkadaşlar. Üçüncü örneğimiz. Tamam. Dördüncü örneğimizi ekleyelim. Baykuşların yedikleri canlılar nelerdir diyebiliriz. Baykuşların yedikleri canlılar nelerdir? 4 tane oldu. 2 tane daha ekleyeceğiz arkadaşlar bu kategoriye. Şimdi baykuşlar yemek yemeyi sever mi diyebiliriz. Baykuşlar yemek yemeyi sever mi? Son bir örnek olarak da baykuşlar günde kaç kez yemek yer diyebiliriz. Evet, yemekle ilgili arkadaşlar 6 tane sorumuzu buraya ekledik. Şimdi yaşam alanı, ömür ve diğerleriyle ilgili sorularımızı da ekleyeceğiz. Yaşam alanına tıklıyorum. Yaşam alanı ile ilgili sorularımız baykuşlar nerelerde yaşarlar olabilir. Baykuşlar nerelerde yaşarlar? İkinci örneğimiz yaşadıkları alanların özellikleri nelerdir? Nelerdir? Üçüncü örneğimize geçiyoruz. Hangi tür bitki örtüsünde yaşarlar? Hangi tür bitki örtüsünde yaşarlar dedik. Dördüncü örneğimize geçiyoruz. Yaşam alanlarının ortak özellikleri nelerdir? Evet, dördüncü örneğimizi ekledik. Şimdi beşinci örneğimizdeyiz. Yaşam alanları nerelerdedir? Son olarak da hangi ülkede daha çok bulunurlar diyebiliriz. Hangi ülkede daha çok bulunurlar? Evet, 6 tane yaşam alanı ile ilgili ekledik. Şimdi ömürle ilgili 6 tane örneğimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Tabi bunlar benim sorularım. Siz farklı soruları da buraya ekleyebilirsiniz. Baykuşlar ne kadar yaşarlar diyebiliriz. Baykuşlar ne kadar yaşarlar? İkinci örneğimize geçiyoruz. Baykuşların ömrü uzun mudur diye sorabiliriz. Üçüncü örneğimize yazalım. Uzun ömürlü yaşamlarını neye borçlular?
Dördüncü örneğimizdeyiz. En uzun yaşayan baykuş türü hangisidir? Beşinci sorumuzu yazalım arkadaşlar. Ömürlerini nasıl geçirirler? Son örneğimize geliyoruz ömürle ilgili. Bunda da yaşam sırları nelerdir diyebiliriz. Ekle diyorum. Ömürle ilgili sorularımızı ekledik arkadaşlar. Şimdi biraz alta inelim. Örnek ekle diyorum. Türlerle ilgili sorulara geçiyoruz. Türlerde baykuş türleri nelerdir diyebiliriz. Baykuş türleri nelerdir? İkinci örneğimiz en kalabalık baykuş türü hangisidir? En kalabalık baykuş türü. Üçüncü örneğimiz türlerin ayırt edici özellikleri nelerdir? Evet arkadaşlar, dördüncü soruya geçiyoruz. Ülkemizdeki baykuş türleri hangileridir? Beşinci sorumuza geliyoruz. Baykuş türleri kaça ayrılır? Son örneğimiz arkadaşlar türlerle ilgili. Baykuş türlerine göre en güçlü olan tür hangisidir? Evet, türlerle ilgili 6 tane sorumuzu ekledik. Şimdi sırada arkadaşlar en son boyutla ilgili sorularımız kaldı. Örnek ekle diyerek boyutla ilgili sorularımızı yazıyoruz. En büyük baykuş türü hangisidir? Evet, en büyük baykuş türü hangisidir veya en büyük baykuş hangisidir diye de ekleyebilirsiniz. Birinci örnek buydu. İkinci örneğimiz baykuşlar ne kadar büyük olabilir?
Baykuşlar ne kadar büyük olabilir? Üçüncü örneğimiz baykuşlar neden farklı boyutlarda? Baykuşlar neden farklı boyutlarda? Dördüncü örneğimiz baykuşların küçük boyuta sahip baykuş hangisidir diyoruz. Baykuşların en küçüğü hangisidir diyebiliriz. Dördüncüyü ekledik. Şimdi beşinciyi ekliyoruz. Baykuşların boyutları diğer kuşlara göre nasıldır? Baykuşların boyutları diğer kuşlara göre nasıldır? 5 tane oldu arkadaşlar. Son bir tane daha örnek ekleyelim ve örnek eklemeleri bitirelim. Baykuşların boyutları yaşadıkları bölgeye göre değişir mi? Evet, baykuşların boyutları yaşadıkları bölgeye göre değişir mi diyoruz. Evet arkadaşlar, 5 tane soru alanımızda ne yaptık? Sorularımızı ekledik. Her birinde 6'şer tane soru var ve projeye geri dön diyorum. Şimdi bu verilerimizi bilgisayara öğretelim. Öğren ve test et diyerek buradan da yeni makine öğrenim modeli yetiştirme diyerek oluşturmuş olduğumuz 6'şer tane örnekleri artık bilgisayarın öğrenmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, öğrenmemiz gerçekleşti. Buradan bir test edebiliriz. Yani bir tane soru sorabiliriz. Örneğin baykuş türlerini sayar mısınız diyelim. Ne yaptı arkadaşlar? Türlerle ilgili olduğunu tanıdı ve %85 oranında tanıdı. Şimdi buradaki yüzdelik değerimiz de önemli arkadaşlar. Yani biraz sonra kodları yazarken bu yüzdelik değerini de kullanacağız. Yani bilgisayar ne derecede anlamış, buradaki yüzdelik değerine göre karar veriyoruz. Buradaki değer küçükse ne yapacak? Anlamadığını düşünerek tekrardan bizden soru isteyecek. Evet, örneğimizi yaptık. Şimdi projeye geri dönüyorum tekrardan. Yapmak diyerek Scratch programımızı açıyoruz. Çizik 3'te aç diyorum. Yani Scratch 3'te açıyoruz. Burada arkadaşlar Scratch kullanırken hazır şablonları kullanacağız. O yüzden Project Template diyorum ve metinler altında projemi buluyorum. Projem içerisine girdiğimde şöyle karşıma hazır kod kalıpları çıkıyor. Biz de bunları makine öğrenimi kodlarını ekleyerek düzenleyeceğiz. Tabi sadece makine öğrenimi kodlarımız olmayacak. Arka planda çalışan Scratch komutlarımız da olacak. Bunlar buradaki Gaga'nın hareketini sağlayan ve diğer işlemleri sağlayan komutlar. Biz buradaki yeşil bayrak tıklandığında kod bloğuna makine öğrenimi kodlarını ekleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar buradaki yazıları Türkçe'ye çevirelim. Yani Türkçe olarak algılayalım. İlk başta ne yazıyor? Merhaba, Baykuşlar hakkında soruların mı var diye bize bir soru yöneltsin. Şöyle arkadaşlar, baykuşlar hakkında soruların mı var diye bize bir soru yöneltiyor. Daha sonra konuş haberini salıyor ve ekranda bir bize soru yöneltiyor. Biz de buraya ne yapıyoruz? Bir cevap yazıyoruz. Yani biz de bir soru yöneltiyoruz karşıya. Bu cevaba göre de işlemleri yaptırıyoruz. Ayrıca şurada bir bilgi metnimiz var. Hemen bu metnimize girelim. Özür dilerim. Tekrar sorar mısın desin. Sorar mısınız desin. Şimdi arkadaşlar bu metinde bizim bir önce ne dedik? Yüzdelikler önemli dedik. Yani anlayıp anlamadığını biz yüzdeliklerden anlıyoruz. O yüzden artık bu metni biz yüzdelik için kullanacağız. O yüzden kontrole geliyorum. İlk başta eğer ise değilse ekliyorum. Buradaki yazımız nerede kalacak? Eğer ise'nin içerisinde, değilse kısmına farklı yazılar ekleyeceğiz. Şimdi eğer ise diyoruz. Burada ne diyor? Özür dilerim tekrar sorar mısınız? Yani arkadaşlar biz buraya bir yüzdelik kıyaslaması yapacağız. Yüzdelik işte %50'nin %60'ın altındaysa baykuş anlamadığını belirten bu yazıyı bize gösterecek. Hemen operatörlere geliyorum. Bir tane küçüktür işareti alıyorum. Ve makine öğrenimi kodları içerisinden de şöyle arkadaşlar yüzdelik olan kod bloğumu alıyorum. Tabi yüzdeliği neye göre karar veriyor? Cevaba göre karar veriyor. Onu da algılamalardan alıyorum. Eğer verdiğimiz cevap herhangi bir kategoriye %60'ın aşağısında anlıyorsa bunu anlamadığını farz edeceğiz. Ve özür dilerim tekrar sorar mısın diyecek. Ama %60'ın üzerindeyse ne yapacak? Ne anladığını kullanarak bize cevap verecek. Şimdi arkadaşlar kontrole geliyorum. Eğer ise diyorum. Eğer ise'nin içerisine de bir tane eşitlik ekliyorum. Ne anladığını bu eşitlik sayesinde biz de anlayacağız. Sohbet botundan label olan bloğu alıyorum. Ve cevabımız ne anladığını gösteren bir cevap. Yani bu cevap makine öğrenmesine yemekleri anımsattıysa, yemek kategorisinden bir anlam ifade ediyorsa şu şekilde ne yapacak? Bize verdiği cevap yemeklerle ilgili olan bir cevap olacak. Şuradan şu metnimizi kopyalıyoruz ve buraya yemeklerle ilgili bir bilgi yazacağız. Tabii kendiniz biliyorsanız direkt yazabilirsiniz. Eğer bilmiyorsanız da ne yapacaksınız? İnternet üzerinden araştırıp buraya ekleyeceksiniz. Örneğin baykuşlar ne yerler diyoruz ve karşımıza şöyle bir yazı çıkıyor buradan. Çoğu baykuş genelde fare, sıçan, sincap gibi hayvanlarla beslenir. Böcek, solucan da yerler diyor arkadaşlar ve su içmezler gibi bir metin var. Bunu kopyalıyorum buradan ve uygun yere yapıştırıyorum. Bu şekilde ne olacak? Artık bizim burada vermiş olduğumuz cevaplar, yani sorduğumuz sorular yemek kategorisine uyuyorsa bize buradaki hazır kalıp soruyu yöneltecek. Ama değilse Yani yemek değilse ne olabilir? Yaşam alanı olabilir. Eğer yaşam alanı ile ilgili bir soru yönelttiysek o da bize yaşam alanı ile ilgili bir cevap verecek. O yüzden hemen Google'a yazıyoruz. Baykuşlar nerede yaşar diyebiliriz. Burada arkadaşlar herhangi bir metin kopyalayabilirsiniz. Dünya üzerinde kutuplar, çöller, Asya'da Himalaya'nın kuzeyi diyor arkadaşlar. Tabi bu peçeli baykuş için geçerli. Bunu internetten yine araştırıp bulabilirsiniz. Biz şimdilik buradaki yazıyı şöyle kopyalayabiliriz. Bunu da yapıştırıyorum. Artık yaşam alanı ile ilgili bir soru yönelttiğimizde cevabımız hazır. Devam edelim bakalım. Yaşam alanı değilse ne olabilir? Ömür olabilir. Ömürle ilgili bir soru yazalım. Baykuşlar ne kadar yaşar diyebiliriz. Burada arkadaşlar şöyle kısa bir cevap var. Ömürleri 60-70 yıl arasında değişebilir diyor. Şimdilik bunu yazalım buraya. Dediğim gibi arkadaşlar bunları tekrardan kendiniz araştırıp daha düzenli bir bilgi verebilirsiniz. Kopyasını çıkartıyorum. Ömürden sonra ne olabilir? Türler olabilir. Hemen geliyoruz internete. Baykuş türleri nelerdir diyoruz. Şöyle örnek resimler geldi. Buradan birkaç tanesini yazabiliriz. Örneğin puhu, peçeli veya arkadaşlar güney akyüzlü diyebiliriz. Geliyorum Scratch'e. Puhu baykuş, güney akyüzlü baykuş ve peçeli baykuş ve benzeri diyebilirim cevap olarak. Kopyasını çıkartıyorum yine. Bu sefer türlerde ise en son ne olabilir? Biz boyutlarını merak etmiş olabiliriz. Boyutlarını yazalım. Baykuş boyutları diyorum. Şöyle arkadaşlar uzunluklarını şurada bazı örneklerle vermiş. Bunları yazabiliriz. 32-40 santim, hatta daha fazla diyelim. Buradan diğer baykuş türleri de var arkadaşlar. Ne yazalım buradan birkaç tane seçebiliriz. Kar baykuşu 63-73 demiş. Evet, kar baykuşu 63-73 santim arasında. Çizgili baykuş 48-51. Bir tane daha yazalım. 3 tane olsun bu da. Ne var? Bayağı puhu diyor arkadaşlar. Veya alaca baykuş diyelim. 38 santim tek olsun bu da.
Alaca baykuş 38 santim. Evet, boyutlarla ilgili arkadaşlar bu küçük örneği verebiliriz. Dediğim gibi burada önemli olan bizim verdiğimiz cevaplar değil, buradaki mantık. Bu yazıları istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz. Evet, kodlarımızı yazdık arkadaşlar. Şimdi yapacağız. Test aşamasına geçeceğiz. Tam ekran yapıyorum ve yeşil bayrağı tıklayarak merhaba, baykuşlar hakkında soruların mı var diyor. Hemen bir soru yöneltelim. Boyu ne kadar diye bir soru yöneltiyorum arkadaşlar. Ne diyor? Kay baykuşu 63-73, çizgili baykuş 48-51, alaca baykuş 38 santim. Yani bizim yazdığımız metinleri buraya veriyor. Tabi ne anladığı önemli arkadaşlar. Baykuş türlerini sayar mısın diyorum. Puhu baykuş, güney akyüzlü baykuş yine sayıyor. Baykuşlar ne yer diyorum. Evet, çoğu baykuş genelde fare, sincap, işte böcek, solucan yer diye bize ifade ediyor arkadaşlar. Başka ne yazabiliriz? Boyutu, türlerini yaptık. Nerede yaşar diyelim. Baykuşlar nerede yaşar diyoruz. Ne diyor? Anlamadı arkadaşlar. Özür dilerim, tekrar sorar mısın diyor. Gördüğünüz gibi eğer yazdığımız soruyu herhangi bir kalıba uyduramazsa ne yapıyor? Özür diliyor. Tekrardan bizden soru istiyor. Bir daha yazalım bakalım. Baykuşların yaşam alanları nerelerdir diyorum. Evet, bu sefer anladı. Dünya üzerinde kutuplar, çöller, Asya'da Himalayalar gibi vermiş olduğumuz hazır kalıp cevapları bize sunuyor. Bu şekilde arkadaşlar bir chatbot yani sohbet botu yapmış olduk. Siz de kendi kalıplarınızı oluşturup örneğin baykuş yerine farklı bir karakter seçebilirsiniz. Karakterle ilgili bilgileri araştırıp bu şekilde etiketlerini oluşturup ne yapabilirsiniz? Uygulamanızı yapabilirsiniz veya okulunuzla ilgili bir bilgi yapabilirsiniz. Bu şekilde uygulamaları genişletebilirsiniz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Gelecek örneklerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.